Merhabalar dostlar, yeni satış videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki haftada bir gün sizlere satış videosu paylaşıyorum. Ee, evet arkadaşlar, akşam ben seramdaki bütün bitkileri sulamak zorundaydım. Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. Ee, böyle sıcak havalarda aslında sulamak her ne kadar riskli olsa da tamamen de susuz bitkilerimizi bırakamıyoruz. Bunlar geyik boynuzları biliyorsunuz. Ee, normalde eğrelti türlerindendir. Her ne kadar geyik boynuzu kaktüs olarak bizler bunu bilsek de e, suya çok ihtiyacı var. Ben bunları nasıl yaptım arkadaşlar? Şöyle bakın, peynir küvetlerim var. Peynir küvetlerin içine su oturttum. Su koydum ve saksıları direkt içine oturttum ki ihtiyacı olan suyu alsınlar. Bakın yapraklar sertleşmişler. Kendilerine gelmişler. Gayet güzel olmuşlar. Yine aynı şekilde maymun kuyruğu kaktüslerimin çok suya ihtiyacı vardı. Suyu döktüğümde alttan direkt akıyordu. Hiç toprak almıyordu. Ben de bunları böyle oturttum. Gayet güzel sularını aldılar bakın. Gayet keyifliler şu anda. Yine yakut kolyelerimi, özellikle suya çok ihtiyaç duyan türleri bu şekilde altlarından suyu vermeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta yine cumartesi pazar saat yirmide e, Instagram'da canlı yayındayız. Bu hafta nelerimiz var satışta? Bakın şöyle Sansevieria türlerim var. Bu türden sadece iki saksım var. Arka tarafta bakın farklı Sansevieria gruplarım var. Onlar da satışta olacak. Yine burada e, kuş gözü millilerim şöyle e, şu şekilde. Burada kırmızı katlı millilerim var. Şurada Ebruli milli dediğimiz üç renkli millilerim var arkadaşlar. Burada e, büyük on ikilik saksıda bordo çiçekli e, leş kaktüslerim. Hemen yanında da e, Little Gemlerim var. Turuncu millilerimden sadece üç saksı kaldı arkadaşlar. Diğerleri satıldı. Yine bu kısımda Tayland millilerim var arkadaşlar. Ya, e, özellikle çiçek resmini canlı yayında göstererek satışa koyacağım. İki tane de farklı renk Tayland millim var. Şu arkada bakın on litrelik saksıda devasa millilerim var. Onlardan da son dört saksım satışta olacak. Şöyle özel ağaç e, formunda güzel bir millim var. Bunlardan da iki üç saksım var. Bu hafta bunlar da satışta olacak. Diğerleri aşağıda yalnız onları size gösteremeyeceğim. Hemen e, şöyle şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, bakın böyle saksılar buldum. Çok güzeller. Şöyle sekiz buçukluk saksıda üçer tane e, rainbow var. Çok güzeller. Renkleri gerçekten muhteşem olmuş. Bakın bu şekilde.
Ee, şöyle hemen bırakayım. Rainbow'lar var bu şekilde dolu dolu formlu saksılar. Şurada Peach Pride'lar var çok az sayıda. İki saksı Powder Puff'ım var. Şurada perleler var. Burada e, Sedum Morganium'lar var. Yine onlar da dolu dolu saksıda. Burada da klavatumlarım var arkadaşlar. Şöyle bunlar da e, şey galiba farklı bir eçe türü. E, bu şekilde arkadaşlar ve bunların fiyatları sudan ucuz diyebilirim. E, cumartesi pazar hepinizi e, Instagram'a canlı yayına bekliyorum. İlla alışveriş yapmanız şart değil. Buyurun gelin, çayınızı çorbanızı alın. Hem sohbet edelim. E, beğendiğiniz tür olursa alırsınız. Beğenmediğiniz, e, beğendiğiniz tür olmasa da sohbetlere katılırsınız. Bakın böyle çok uygun kaktüslerim var. Bunlar on buçukluk saksıda. Gayet güzel formlu. Hepsi tomurcuk yapmış. Yine böyle farklı bir sürü kaktüsüm, sukulentim satışta arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bitkiler türüne göre, e, saksı büyüklüğüne göre fiyatları farklılık gösterebiliyor. E, fiyatları ben mümkün mertebe e, uygun tutmaya çalışıyorum. Ama tabii ki bazı türlerde fiyatları bazen e, ucuz tutma şansımız olmayabiliyor. Şöyle bakın, şu kaktüsler gerçekten çok güzel geliştiler. Bakar mısınız? Yine buralarda farklı tür. Birazcık yavaş geçeceğim arkadaşlar. Bakın burada çok güzel e, Taylandlı kaktüslerim var arkadaşlar. Bazılarından birer tane kaldı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle laşteyalarım var. Çok güzeller. Farklı tür kaktüslerim mevcut. Şöyle bakın, birazcık yavaş geçeyim. Hızlı çekiyormuşum videoları. Bazı arkadaşlar bundan şikayetçi oldu. Şöyle Crassula'nın kapitellası var. Bunlar biliyorsunuz helezonik şekil alır. Çok da güzel bir türdür. Ee, güneş gördükçe, üşüdükçe özellikle tamamen moraran, pespembe harika çiçekler açan bir türdür. Son üç saksım kaldı. Yetişen alıyor diyebilirim. Burada çok güzel ekselislerim var. on ikilik dev saksılarda. Arkadaşlar bir tane şöyle çok güzel bir kalp kalbe karşım var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Saksısı o kadar güzel ki. Şöyle dolu dolu muhteşem bir kalp kalbe karşı yine canlı yayında satışta olacak. Yine şu arka kısımda bakın şöyle Madagaskar palmiyem, şöyle sütun kaktüslerim. Hemen şöyle geçireyim. Şurada bir tane Euphorbia variegatam var. Ammak variegata. Şurada bir tane de Opuntia variegatam var arkada bakın arkadaşlar. Yeni dallar da çıkarmakta. Gayet güzel. Şurada ariokarpuzlarım var aşı üstünde. Oldukça gelişmiş, oldukça büyük. Bir tane şurada beneşki kaktüsüm var. Fiyatı da mantıklı ve indirimde şu anda. Yine şöyle dev saksılarda eforbiyalarım var. Son iki adet saksıda. Yine burada arkadaşlar şöyle pembe telgraflarım.
Ee, burada red trigona ve normal trigonam. Farklı leş kaktüslerim var. Biliyorsunuz leş kaktüsleri yaz aylarında en çok tercih edilen türlerden. Yine laşteyamın bir tanesi de burada. Laşteyalar bu arada seramik saksıyla beraber arkadaşlar. Hemen buraya geçtim. Bir tane parvam var on ikilik saksıda. Şöyle son bir tane linguansım kaldı. Ve şöyle bir stelletam var. O da çok güzel. Ve burada arkadaşlar aşılı kaktüslerim var. Biliyorsunuz şu şekilde bunlar da satışta olacaklar. Hemen sizi bu tarafa geçirdim. Burada da biliyorsunuz Çinlilerim var. Elimdeki tüm Çinli sukulentler arkadaşlar geliş fiyatına satışta, bilginiz olsun. Bakın fiyatlarımız gayet normal. Ee, şöyle göstereyim mesela. Bakın. Şunun fiyatı neredeymiş? Şöyle. Yani bütün fiyatlar dediğim gibi geliş fiyatına arkadaşlar. Gayet uygun. Şöyle. Birçok türüm mevcut. Bakın şu tür çok özel bir tür ve indirimde son bir tane kaldı. Gilolar var bakın. Çok güzeller. Yine burada Mabina variegata var. Yani birçok türümüz mevcut arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek hangi türü istiyorsanız. Bakın şöyle madibalar var. Fiyatlarını görüyorsunuz. Gayet hesaplı. Normal rainbow'larım var burada. Büyük sekiz buçukluk saksıda. Şöyle çok özel türlerimiz de var. Ee, çoğu türden bir iki tane kaldı. Almak isterseniz özellikle şu zijiler benim favori bitkilerim diyebilirim size. Bakar mısınız nasıl saksılarını doldurdular. Ee, büyümeye devam ediyorlar. Yine burada farklı türlerim satışta. Bazılarından birer tane kaldı. Devamı yok bunların. Özellikle can can variegatalar çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzeller. Ben can canlara bayıldım bu arada. Çok güzel türler. Hani e, yetiştirmediyseniz tavsiye edeceğim bir tür. Yine burada Fabilio'nun variegatası var. Bu da muhteşem bir tür. Burada da normal Fabilio'lar var. Onların fiyatları gayet ucuz arkadaşlar. Bakın şöyle. E, yine burada farklı türlerim Frank Reynolds'lar var. Bir sürü işte şurada ım, Fantalar var. Şöyle. Bugün de telefonda biraz odaklanma sorunu yaşıyorum nedense. Yine burada bakın şöyle Rosalinalar var. Fiyatları gayet mantıklı. Herkesin alabileceği e, hesaplı fiyatlara. Flamingolardan son üç tanem kaldı arkadaşlar. Yine burada Pulili sayanlalarım mevcut. Burada da daha hesaplı işte mesela parvalar var. Fiyatları şöyle.
Debiler var. Yani bunların fiyatları suyonlarım. Şurada çok güzel bir türüm var. Şöyle son üç tane arkadaşlar çok güzel Çinli krasulam var. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Kalın köklüler. Ve şöyle bakın ana dalın üzerinden arkadaşlar artık yavru vermeye de başladılar. Köklendiler ki kendilerine geliyorlar hızla. Gayet güzeller. As, e, son üç adet olarak satışta. Yine burada fiyatları ekonomik olan türlerim mevcut. Şu lipstikler biliyorsunuz ben lipstikleri çok severim. Çok güzeller. Şöyle son bir tane Bennett Gold'um kaldı. Yine burada Cotyledon'un variegatası var. Ayı patisi, kedi patisi dediğimiz. Bundan da son üç adet olarak satışımız devam ediyor. Yine burada arkadaşlar az sayıda kalan farklı aeonium türlerim var. Haliyle yaz geldi. Artık e, bunlar da bakın indirimde. on ikilik saksıda büyük bitkiler. E, şöyle son adetler diyebilirim. Şöyle bakın. Burada da yine bazılarından bir tane, bazılarından iki tane kalmış olan e, aeoniumlarım var. Bu rafım olduğu gibi Çinli arkadaşlar. Tabi güneş şu anda o kadar ters bir noktadan vuruyor ki gündüz maalesef serada çalışmak çok mümkün değil. Çünkü aşırı sıcak oluyor. Ee, o yüzden de akşamüstünü bekliyorum burada çalışmak için. Ama akşamüstü de maalesef ki güneş ters vurduğu için e, umarım gösterebiliyorumdur diye düşünüyorum. Yine burada arkadaşlar fiyatlarımız gayet makul. Dediğim gibi hepsi geliş fiyatına satışta. Bakın şöyle bir göstereyim. Ee, çok ucuz türler var. Yine bakın şöyle e, mabinalar var. Fiyatları da şöyle arkadaşlar. Almak isterseniz birçok türüm mevcut. Şöyle hemen bir göstereyim. Fazla da zamanınızı çalmak istemiyorum açıkçası. Yine şunlar çok güzel oldular. Bunlar da nedir? Dream Queen'ler arkadaşlar. Bakın şöyle saksılar dolu dolu. Gerçekten çok güzeller. Şöyle az sayıda e, hoyalarım var arkadaşlar. Hoya obovata. Bakın hepsi sürgüne geçmiş durumda. Şöyle görüyor musunuz? Bakın yeni sürgünler çıkarmış ve birçoğunda şöyle çiçek sapları da mevcut. Bu şekilde satışta olan türlerim. Yine bu alt kısımda Haworthia e, cinslerim, aloe cinslerim de mevcut. Şu şekilde bakın. Şurada kaktüslerim var. Onları yeni ektim. Köklenmelerini bekliyorum. Burada mücevher orkidelerim var. Seven arkadaşlar varsa. Şöyle bu kısımda kırmızı ve e, turuncu paskalyalarım mevcut arkadaşlar. Nasıl sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Bakın yeni e, dallarda çıkarmaya başladılar. Gayet sağlıklı ve fiyatları da çok çok hesaplı diyebilirim.
Yine burada arkadaşlar farklı Çinlilerimiz, bazıları sudan ucuz diyebilirim. Bakın şöyle. Şöyle. Ee, bu kısımda da yine bazı son kalan türler. Mesela bunlar Morning Dew'ler. Geçen hafta bunları yüz liradan sattım. Son üç adet kalmış. Ee, yine bakın fiyatları görüyorsunuz. Şu suyonlar üç yüz lira. Bu dev suyonlarda e, ne kadarmış? Şöyle bakalım. dört yüz elli beş liraymış. Bakın dev suyonlar on ikilik saksıda. White şampanya son bir adet kaldı. iki yüz liradan sattık bunları. Yine şöyle Ice Chips'im var. Bakın iki yüz lira. Yine burada işte Mata Botti Variegatam var. on birlik saksıda ve fiyatı budur arkadaşlar. Variegata bir tür. Ee, yine burada yüz liraya olan S P'lerim satışı devam ediyor. Hemen şuraya getirmek istiyorum sizi. Burada da farklı tür eçeler, kaktüsler, uygun olan türlerim. Şöyle e, linguans bir tane kaldı arkadaşlar. sekiz buçukluk saksıda yüz lira. Hemen şuraya geçeyim. Burada da dostlar fiyatı uygun olan bakın şöyle Pink Lady'lerim var. Buradakiler genelde yirmi beş, otuz, otuz beş liraya satmış olduğum türler. Güzel türler var işlerinde. Leş kaktüsler var. Kaktüsler, sukulentler var. Bakın fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Herkes alabilsin, herkesin olsun diye. Bakın kaktüslerimiz çiçek açıyorlar. Bu şekilde Aeonium türleri var. Aloe türleri var. Sedumlar var. Şöyle caneler var bakın burada. Canecanlar. Yine burada farklı kaktüslerim. Birçok türüm mevcut arkadaşlar. Atlas soran birçok arkadaşım vardı. Şöyle dostlar bir tane kıvırcık atlasım kaldı. Sarı çiçekli, bakın çiçeğini yeni açtı geçti. Şu şekilde dolu dolu bir saksı. Bunlar beş yüz elli liraya indi. İndirimde şu anda son bir adet kaldı. Almak isteyen arkadaşım varsa. Ee, ayrıca şuradaki türlerim de satılık. Bakın şöyle yakut kolyelerim, tesbihlerim. Tesbihler yüz yirmi lira, yakutlar yüz lira. Şöyle bir tane ripselisim var. Bu da iki yüz lira. Ve burada maymun kuyruklarım var. Bunlar da üç yüz seksen lira arkadaşlar. Bu e, e, geyik boynuzlarında arkadaşlar bu hafta sekiz yüz elli liradan satacağım, bilginiz olsun almak isteyen olursa. Bakın saksılar asla küçük değil. Şöyle bir tanesini alacağım. Tam olarak görmenizi istiyorum. Bakın. Saksı budur arkadaşlar. Kocaman.
Böyle dolu dolu. İsterseniz ayrılmaya müsait, görüyorsunuz bir sürü yavrusu var. Bu şekilde kocaman bir saksı sekiz yüz elli liradan vereceğim. dört saksım kaldı. Almak isterseniz yardımcı olurum. Evet dostlar, benim size bugünlük göstereceklerim bu kadar. Ee, sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum beğeni bırakırsanız, bir de hip puanı verirseniz çok sevinirim. Cumartesi pazar saat yirmide Bi Dünya Kaktüs Instagram adresinde canlı yayına hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.